Merhaba sevgili takipçilerimiz. Şu anda Balıkesir ili Gönen ilçe merkezine 10 kilometre mesafede ormanların, yemyeşil doğanın içerisinde kuş sesleri eşliğinde sizlere 1004 metrekare resmi iki yola cephe 1004 metrekare tapuda arsa geçen bir yerimizin tanıtımını yapacağız arkadaşlar. Yerimiz ilçe merkezine 10 kilometre, sahile denize 40 kilometre mesafede. Mahallemiz yüksek, havadar, doğayla iç içe muazzam bir yer burası arkadaşlar. Şimdi zaten drone çekimlerimizden de bunu daha iyi anlayacaksınız. Dilerseniz önce drone çekimimizi yapalım. Daha sonra da tekrar karadan videomuza devam edelim arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Evet sevgili Demirelli Gayrimenkul izleyicilerimiz, drone çekimimizde izlediniz. Bakın burası ön cephemiz ve ön cephedeki resmi kadastral yolumuz arkadaşlar. Hemen arsamıza ön cepheden bu şekilde giriş yapalım ve arsamız içerisine girelim değerli izleyiciler. Bakın arsamızın başlangıç noktası ve yan cephesi, bu görmüş olduğunuz incir ağacının arkası bitiş noktası oluyor. Ve bu şekilde karşıdaki görmüş olduğunuz evin çatısı gözüküyor. Oraya kadar arsamız devam ediyor. Ve burada tapuda da arsa geçen 1004 metrekare bir yerimiz var arkadaşlar. Arsamızın ön ve yan cephesi yol demiştik. Şimdi arsamızın içerisine ilerleyerek yan cephesindeki yolu da sizlere izleteceğim ve göstereceğim arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz, bu arsamızın yan cephesindeki yol bu şekilde geliyor. Ve böyle ön cephesinden yolumuz devam ediyor arkadaşlar. Arsamızın içerisinden şimdi bu şekilde ilerleyeceğim. Arsamız mahallemizin üst noktasında, havadar yüksek yerde. Tamamen mahallemizin manzarasına ve çevresindeki ormanlığa, yeşilliğe hakim noktada bir yer arkadaşlar. Şu anda arsamızın en üst noktasındayız. Ve karşıdaki dut ağaçlarına kadar arsamız gidiyor. Görüyorsunuz sevgili takipçilerimiz. Arsamızın yan cephesindeki yolu ve ön cephesinde araçların durduğu yerde yol. Yani arsamız köşe parsel arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi drone çekiminde de çevresi tamamen orman, yemyeşil bir doğa ve mahallemiz alt noktada kaldı. <clears throat> Evet sevgili takipçilerimiz, Balıkesir ili Gönen ilçe merkezine sadece 10 kilometre mesafede yaklaşık 50 hanelik bir mahalle burası. Denize arsamızın mesafesi 10 kilometre, ilçe merkezi 25'te Denizkent yaklaşık 35 kilometre denize, sahile 35 kilometre. Erdek Bandırma tarafına da yaklaşık 50 kilometre mesafede 1004 metrekare müstakil tapuya sahip, tapuda da arsa kayıtlı, arsa geçen bir yerimizin çekimini yaptık sizlere. Siz de bu yere sahip olmak ya da bu tarz yerleri izlemek, görmek, anında haberdar olmak istiyorsanız Gönen Demirelli Emlak YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz arkadaşlar. Telefon numaralarımız 0539 783 68 0 0543 365 76 25 numaralı telefonlardan bizlere her daim ulaşabilirsiniz. Biz Demirelli <clears throat> Gayrimenkul olarak inşaat, harfiyat, çevre düzenlemesi, peyzaj çalışması gibi işlerinizde de her daim hizmet vermekteyiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak bizim inşaat işlerimizi, tadilat işlerimizi, satışa sunduğumuz gayrimenkullerin taşınmazlarında tüm videolarını oradan izleyebilir, bizleri takip edebilirsiniz arkadaşlar. Tekrar kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. Hoşça kalın, bizi takipte kalın arkadaşlar. Bir sonraki çekimde görüşmek üzere demeden önce az önce söylemiştim, mahallemiz yaklaşık 50 hanelik bir mahalle. Görmüş olduğunuz gibi tamamen ormanların içerisinde yemyeşil bir doğaya sahip bir yer. Mahallemizde market yok arkadaşlar, bakkal yok. Ancak haftada bir gün market ve pazar arabası geliyor. Mahalleli buradan, köylü oradan ihtiyaçlarını karşılıyor. Salı günlerde toplu taşıma Büyükşehir Belediyesi'nin ne ait toplu taşıma minibüsleri de Gönen ilçe merkezine pazara, yani salı günü Gönen'de pazar oluyor. Pazara da servis yapıyor arkadaşlar. Görüşmek üzere.